Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde büro tipi koltuğumuzun yükseklik ayarı kendiliğinden aşağı iniyor. Onu çözeceğiz. Hadi buyurun. Bu tip koltuklarda bir yukarı aşağı ayarı, bir de ileri geri ayarı kolu bulunur. Bu kola bastığımız zaman bakın sistem kendini, evet, bozuk olduğu için geriye doğru atmıyor. Normalde geriye doğru gelmesi lazım. Yük binince de aşağı doğru inmesi lazım. Bunun nedeni arkadaşlar şu hidrolik sistemdir. Bakın şunun burasında şöyle bir mandal var. Bu mandala bastığımızda bu sistem kendini böyle dışarıya doğru iter. Bu mandala, yani şu kola basınca bu kolun ucu şuradaki şu düğmeye basar ve bunu yukarı aşağıya çalışacak şekilde ayarlar arkadaşlar. Bakın basarken böyle zorca girer. Hızlı bırakırsak böyle durur. Düğmesine bastığımız zaman da bu böylece yerinden çıkar. Böyle bir sistemi var. Peki bu sistem zamanla bozulduğu zaman, içinin yağı vesairesi gittiği zaman, sistem aşındığı zaman bu artık görevini yerine getiremez olur. Ne olur? Siz düğmeye basmadan bu aşağıya yukarıya kendiliğinden gitmeye başlar. Peki bu malzemelerden nerede buluruz? Bu malzemelerden büro malzemesi satan yerlerde bulabilirsiniz. Bunu nasıl değiştireceğiz derseniz, öncelikle örümcek ayağını sökmekle başlarız. Şurası konik yapıdadır, bura kalındır, şura incedir. Geçmeli bir yapıya sahiptir. Dolayısıyla önce örümceği çıkarabilmek için bakın şöyle altına bir takoz koyuyorum ve evet, vurduğum zaman yerinden çıkıyor. Normal şartlarda bu buradan çıkmaz arkadaşlar. Neden bu buradan çıkıyor? Çünkü hidrolik sistem bozulduğu için çıkıyor. Şu parça şu örümcek ayaktan çıkıyor olması lazım. Onu da bakın şöyle vurduğum zaman gördünüz mü, yerine böyle basitçe çıkıyor dostlar. Bunun mantığı bu şekilde. Bakın yenisinin oturmasını da şöyle göstereyim size. Yenisi de böyle oturur. Şimdi karşı tarafı nasıl sökeceğiz? Normal şartlarda biz bunu nasıl söküyoruz? Biz öncelikle şu parçasını şöyle bir çıkarayım. Bakın bu yine lazım olacak. Buradaki sistemin toz almaması için kullanılmış bir kapak. Aynı zamanda estetiksel bir kapak da. Şu kısımdan mengeneye bağlıyoruz ve sandalyemizi çevirdiğimiz zaman bu buradan çıkıyor. Ama sizin elinizde mengene olmayabilir. Bakın zaten eski parçamız. Yeni parçaya şu hareketi yapmayın. Çıkarmaya çalışırız. Ama kolay olacak mı? Olmayacak.
Evet, bakın parçamızı çıkardık. Şimdi burada şöyle bir durum var. Maalesef bu koltukların bu sistemleri standart değil. Görüyor musunuz? Bakın alt şu hazne, siyah hazne bundan ne kadar uzun. Dolayısıyla malzeme seçerken siz kesinlikle ve kesinlikle eski malzemenizin ölçüsünü bilerek ya da örneğini götürerek malzeme siparişi vermenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, birebir aynısını ben burada buldum. Bunun da şöyle bir problemi var. Bu da yine aşağıya doğru çöküyor. Bunun içinde yani nasıl bir sistem olduğunu incelemedim ama hidrolikle çalışan bir sistemi olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü daha önce açıp bakmadım. O sıvı gittikten sonra, eğer içinde öyle bir sistemi varsa o sıvı gittikten sonra bu özelliğini kaybediyor. Artık siz bu tepedeki düğmesine basmasanız bile kendiliğinden çöküyor. Şimdi bu da bir eski. Yani elimde şu anda benim yeni ürün yok. Benden istedikleri bu aşağıya çökmesin, öyle kalsın. O şekilde kullanalım demişlerdi. Bakın şöyle bir kelepçeyi, bunu sökmeye de gerek yok. Bu kelepçe buradan ağzından ayrılır. Şöyle tekrardan geçirir, tekrar vidalarsınız. Yani ben bunu buradan geçirdiğime bakmayın. Bunu bu şekilde buraya sıkarak da eğer sadece aşağı çökmesin, öyle dursun isterseniz o şekilde de bir çare bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi takması sökmesine göre çok basit. Çok basit. Şunu şöyle bir geçiriyoruz üstünün kılıfını güzelce. Bunun da aynı şekilde burası konik. Az önce konikten bahsetmiştim. İç tarafı da konik. Sadece yerine şöyle elimizle itmemiz ve alt tarafını da yerine denk getirip şöyle oturtmamız kafi gelecektir arkadaşlar. Ve üzerine de şöyle oturunca bu artık sıkışacaktır dostlar. Evet, bunun değiştirmesi işte bu kadar basit. Şimdi arkadaşlar az önceki yaptığım kelepçe sistemi olmadı. Ben de şu eski borumuz vardı ya, eski borudan şöyle bir parça kesip şu araya attım ki bu artık böyle aşağı doğru inmesin. Bu kelepçeler tutmuyor. Onun bilgisini de paylaşmadan geçmek istemedim. Aynı şekilde malzememizi yerine şöyle oturttum. Bir oturalım. Kemik, taş. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.